Bir dakikadan herkese merhaba. Bugün aşk üçgenlerine mahkum kalmış bir isimden bahsedeceğiz. Deniz Seki hanımefendilerin magazin dosyasını birlikte aralayalım hanımlar beyler. Hazırsanız hemen başlayalım. Şarkıcı Yalın'ın akrabası Selim Yalın'la aşk yaşayan Deniz Seki aslında aşk hayatında gayet mutluydu. En azından başlarda. Kariyerinin yeni yeni parladığı bu dönemde Seki'nin aslında Yalın'la evlenecekleri de konuşuluyordu. Ama her zaman olduğu gibi beklenen olmadı ve bir aşk daha noktalandı. Seki sanatçı kadınların ilişkilerini devam ettirmelerinin çok zor olduğunu söyleyerek artık evlenmeye korkar oldum. Ben evliliğe çok ciddi bakan bir kişiyim. Eğer o imzayı atacaksam o kişiyle yaşlanmayı isterim. Biz evlilik kararı almışken ayrıldık. Yaşandı ve bitti. Ben çocuk doğurmak istiyordum şeklinde konuştu. Ama arkada dönen bambaşka söylentiler de mevcuttu. Okan Bayülgen'i beğendiği bilinen Seki'nin Doyamadım parçasını gerçekten de Bayülgen'e ithaf ettiğini açıklamasının ardından o dönem hala sevgili olduğu Selim Yalın kendisine öyle mi dercesine kısasa kısas bir hareketle Seki'ye, daha doğrusu aşklarına ihanet etti. Yalın Seki'yi Neslihan Yavuzcan'la aldatarak bu ilişkiye nokta koydu. Bir aşkı aklında iki kişi kalması nedeniyle bitiren Deniz Seki bu kez ikilemden kurtulmuş ama kendini bu kez de aşk üçgeni içerisinde bulmuştu. doksanlı yılların sonunda Okan Bayülgen'in adı Cansu Dere ile anılmaya başlamıştı. Cansu Dere de şimdi o dönemin podyumun en güzel kızlarından biriydi ki hala kendisi yıllara meydan okuyan bir afeti devran. Gel gelelim ikili gerçekten de aşk yaşamaya başlamıştı. Deniz Seki de yeni yeni ünlenmeye başlamış ve daha önce anlattığımız gibi Bayülgen'i beğenmesi nedeniyle eski aşkı Selim Yalın'dan ayrılmıştı. Bayülgen ve Seki o dönemlerde bir arada görülünce gözler Cansu Dere'ye döndü. Çünkü akıllara ilk gelen elbette ki iki dostun buluşması olmamıştı. İhanet iddiaları ortalara saçılırken Dere ise Bayülgen'le ilişkisini noktalamamıştı. Hatta gazetecilere biz Okan'la farklı bir boyutta yaşıyoruz. Ayrıldığımız söylenen dönemde bile birbirimizden kopamadık. Aldatılan kadın konumuna düştüğüm halde ilişkimi tam anlamıyla noktalayamadım. Şu anda da ilişkimiz devam ediyor. Sanki ilk günkü gibi. Ona karşı aşkım asla bitmedi açıklamasında bulunmuştu. Bayülgen de ihanet iddialarını yalanladı. E sonra ne mi oldu? Cansu Dere bu yalanlamanın üstüne aşklarını noktaladı. Hani farklı boyutlara ne oldu derseniz Dere, Okan Deniz'le birlikte değiliz diyor ama hiç inandırıcı değil. Benimle Okan'ın olayı bitmiştir. Onlara helal olsun. Ne diyeyim, layıklarını bulmuşlar açıklamasını yaptı. Geçen yıllar üstüne ise Seki konu hakkında konuşmuş ve merak edilen ihanet olayını şu sözlerle anlatmıştı. Madem insanlar Okan'ın gelgitleri yüzünden bu meraka sahip oldular, gitsinler ona sorsunlar. İki kişiyi bir arada idare etmiş mi? Git gel yaşamış mı? Onunla yemeğe çıkıp geceleyin bana gelip beni çok sevdiğini söylemiş mi? Bilemedik. Söylemiş mi?
Şöhretinin başında ve kalbi kırık Deniz Seki yine yanlış bir aşkla gözleri kapalı hızlı adımlarla ilerlemiş. Seki bu kez kalbini o dönemlerde Nazire Şenlendirici ile evli olan ünlü klarnetçi Hüsnü Şenlendirici'ye kaptırdı. Şenlendirici Seki'ye eşiyle boşanacağını ve kendisiyle evleneceğini söylese de, daha doğrusu söylentiler bu yönde olsa da bu hiç yaşanmadı. Ama ikili ayrılmayıp uzun süre aşklarına da devam etti. Bu süreçte bu duruma artık alıştım diyen Nazire Şenlendirici ise aynı zamanda Hüsnü Bey'i bilerek boşamadığını, Seki'nin evlilikleri içerisinde yalnızca bir metres olduğunu belirterek yuvamı yıktı, onu metres yapacağım. Hüsnü'den asla boşanmayacağım. Allah onun belasını verecek, ben de izleyeceğim şeklinde konuştu. Röportajlarda Allah hepsinin belasını versin diye Nazire Hanım evlilik yüzüğünü sağ sola sallamıştı. Aşktaki bahtsız bedeviliğini sürdüren Deniz Hanım sağ, psikolojisi de epey bu süreçte yıpranmıştı. İki tane aşk üçgeninden hasarlı çıkan Deniz Seki'nin psikolojisi maalesef bir hayli yıpranmıştı. Ardından yasaklı madde ticareti yapma suçuyla yargılanarak hapse girdi. Seki'nin arkadaşları şarkıcıyı bu çukura itenin Hüsnü Şenlendirici olduğunu söylese de böyle bir doğrulama henüz olmadı. Üstüne hapse girdiğinde eşiyle mutluluk pozları vermeye başlayan Şenlendirici de Seki'ye hiçbir yardımda bulunmadı. Bu olayların üstüne ise unutulmayan o bomba magazin olayı yaşandı. Popstar Alaturka yarışmasında baygın bakışlarıyla tanıdığımız Bayhan, yasaklı madde nedeniyle bazı olaylar yaşayınca Deniz Seki Bayhan hakkında hapiste yatmış, toplumdan aforoz edilmeli sözlerini kullanmıştı. Bu açıklamanın peşine kendisi aynı avukattan benzer olaylar yaşayınca Bayhan Seki'ye kader arkadaşım notlu bir çelenk yolladı. Naif bir intikam diyebiliriz. Deniz Seki cezaevinde kaldığı sürede bir de kitap yazdı. Çok yaratıcı Denizin Dibi isimli kitapta kendi hikayesini anlatırken pek tabii mahkum geçen günlerinden ve orada gördüklerinden de bahseden Seki'nin başı bir kere daha yandı. Kıskançlık yüzünden karısını öldürüp sonrasında eşine benzemek için cinsiyet değiştiren bir mahkumun hikayesinin bulunduğu kitapta erkekken ameliyatla kadın olup buraya gelen biri var. Adam karısını öldürmüş, çocuğu da varmış. Satırlarının bulunduğu bu sayfalarda bahsi geçen Deniz Ç isimli kişi devletin kadın kimliği verdiği birine adam diyen ağır bir cümle kurdu. Yapılan haber yüzünden can güvenliğim tehlikeye girdi. Sıkıntı yaşadım ve hedef gösterildim iddialarıyla şarkıcı hakkında suç duyurusunda bulundu. Bundandır mütevellit Seki hakkında soruşturma başlatılmış. Gerçekten nereye uzansa elinde kalmış bu kadının.
Deniz Seki'yi mevsimsel, dönemsel ve zamansal olarak bir zayıf, bir kilolu görmeye alıştık. Bu değişimi görmek için Seki'nin bir kere sen biraz kilo mu almışsın sözünü duyması yetiyor. Her ne kadar çok kaba bir itham olsa ve bu durum kimseyi ilgilendirmese de göz önünde olan bir sanatçı olduğu için maalesef böyle sözleri çok sık duyuyor olsa gerek. Bizim asıl değineceğimiz olaysa Deniz Seki'nin yüzüne açık açık kilo aldığını söyleyen İbrahim Tatlıses olacak. İbo Show'a katılan Deniz Seki şarkılarını söylemiş, sevenleriyle eğlenirken Tatlıses kendisine davul gibi olmuşsun demesi magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Bu olay Seki'ye hatırlatılınca ise şaka yaptı ya. Ben ona artık sizin aşkınız çocuklarınız, torunlarınız, kızlarınız dedim. Yani yaşlandığı iması yapmış burada. O da sinirlenip bana davul gibi olmuşsun dedi. Şaşırdım. Aa ben mi diye. Sonra hemen çevirdim. İbrahim abi hala çok yakışıklısınız dedim. O da sen de elli kilosun diyerek karşılık verdi. Gönül alver olayı olmuş yani. Bu olayın üzerine ise Seki iki buçuk ayda inadıyla tam yirmi iki kilo vererek gazetecilerin karşısına çıkmış ve herkesi hayrete düşürmüştü. Dediğimiz gibi Deniz Seki dönem dönem kilo alıp veriyor. Bir insanın kilo almış olması sağlığını etkilemiyorsa sorun değil ama kendisini bunu yapması zararlı. Seki yaptığı başarısız şoplarla da gündeme gelen isimlerden birisi. Son olarak Manisa'da konser veren Seki sahnede çekilen fotoğraflarını beğenmemiş olacak ki fotoğrafları birazcık el atmış. Atmasaymış keşke ama olsun. Daha sonra bu gerçek her ne kadar göz önünde dahi olsa Manisa Belediyesi'nde sahneden kareler paylaşmasıyla meydana çıktı. Ah be Deniz Hanım. Evet hanımlar beyler, bir magazin dosyamızın da son sayfasını çevirdiğimize göre bu defter de kapandı. Deniz Seki'nin en ilgi çeken haber başlıklarını sizler için derledik. Sizlerin de unutamadığınız olaylar varsa yorumlarda birlikte yok artık diyelim. Daha çok böyle videolar gelmesi için videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.